Evet arkadaşlar, bugün şey oynuyoruz. Bu kıyafet kaç TL diyorsanız 54 bin. Evcil hayvanıma özellikle
Bakalım hayatınızın dönüm noktasında mısınız?
Anne 12 saat yarım gün değil mi? Bakalım.
Yalan söyleyemeyeceğim. Evde beklediğimizden daha fazla iş çıktı. Bahçeye uzun zamandır bakılmadığı için bahçeden artık bahçeden heyecan hem de yeni ağaçlar geniş alan bahçesi ve orman manzarasıyla orman manzarasıyla ilk defa canlı olarak görebildim. Geçen seferki yarasalardan sonra yani daha öteki yerlere bolca fare Neyse ki
Size bir şey göstereceğim.
güzel bir temizlikle bu evi adam edeceğiz. İnanıyorum.
Bakın.
Ev için verdiğim siparişler gelmeye başladı.
Suyun içine girin.
Ev şekillendiği yerleşti biraz kalıyor ama merak etmeyin, odalar Yeni avizeler aldım.
Evcil hayvanınızın üstüne çıkın. Evcil hayvanınızda girebilirsiniz.
Çok güzel tablolar sipariş verdim. Evde
Hatta suyun içine bile girebilirsiniz.
bir kapı. Ve hayalimde tabii ki alt odayı yine halı yapmak var.
Hatta çıktığınızda bakın ne olacak.
Artık halı Her evimizde benim için en ama en önemli yer çocuk odasıydı. Ardından çocukluk travmam yüzünden biliyorum.
Bunu bırakmak istiyorsanız söyleyeceksiniz.
En çok Geçen evlerimizde de rengarenk odalar yapmıştık.
Neyse.
Hepsini çok seviyorlardı ama bu evimizde de gayet güzel bir fikir var aklımda. Tam olarak böyle bir oda hayal ettim. Yeni mobilyalar yaptırmaya başladım.
Şimdi
Onları ev sahibi gördüler.
buradan çıkalım.
Her şey bittikten sonra onlara sürpriz yapmayı planlıyorum. Salonda da aşağı yukarı koltuğun geleceği yeri planladım. Masanın yeri belli. Çekme kısmı güzel bir kütüphane yaptım. Orası için de mutfakta şöyle bir resim var. Taşınırken hazır eve taşınmaktansa evle uğraşıp her işiyle ilgilendikten sonra eve geçmek insanın nefsi daha ağır. Gerekirse taşınma bağımsız olarak öğrendim.
Ben siyah Ben olsam gerçekten satışlarım.
Ya. Ben yere siyah diyorum.
Ben yine de veriyorum.
Sen beğendin mi? Köpeği ve yargılayıcı bakışları yine bizimle. Bakalım bu elbise mi beğenecek misin? Çok merak ediyorum. Gözüküyor bu arada. Çok ince yapıda bir elbise olduğu için etrafı hiç göstermeyen bir çamaşır kullanmamız gerekiyor.
Bu arada size gizli odaları göstereceğim.
Şimdi elbiseyi giymeye geçiyorum. Umarım siz de benim kadar beğenirsiniz. Böyle bacaklarımı sileceğim. Çok güzel kokuyor bu arada.
Şimdi markete girdik mi girdik. İşte markette gizli oda bu. Bu burada ne yapıyor diyorsanız. Şurayı açıp girmeyin sakın. Ölürsünüz. Burada böyle durabiliyorsunuz. Buraya nasıl gidileceğini göstereceğim şimdi. Buradan çıkalım. Şimdi bak. O gösterdiğim yere giderken buraya geçeceğim. Ben burada göstereyim. Bak. Gösterdiğim yere geldim. Ben az önce. Oraya geçmek için şuraya gidiyorsunuz. Bay bay. Sizi seviyorum.